Kritik yerlerde devreye girip de ben buradayım deseydi elenmezdi. Yani performansın yanında biraz da şey koymak lazım Survivor'da. Ne diyeyim size? Karakteri koymak lazım. Yani karakterini daha doğrusu ortaya koymak lazım. Karakter koymak lazım derken bu da yanlış anlaşılmasın. Yani karakteri ortaya koyacaksın. Şunu şöyle koy abi. Bak güzel oluyor. Evet. Karakteri ortaya koyacaksın. Karakterini... <laughs> Ay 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 ay. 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 Sen mi geldin buraya?
Evet.
Ne yapıyor babam burada? Yayın yapıyorum şu anda. Sen ne yapıyorsun?
Ben de Minecraft yapmaya çalışıyorum.
Minecraft yapmaya çalışıyorsun. Ha, peki. Buradan bir şey söylemek ister misin?
Hayır.
Hı. Peki. Birleşme Partisi'nde senin çıkacağın söyleniyor, doğru mu?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Hazırlandın mı?
Evet.
Birleşme Partisi'ne hazırlandı bu arada. Orada şov yapacak. Peki hadi. Git hazırlan biraz. Baba yayın yapayım. Evet. Pervize üzüldünüz. Ben de üzüldüm. Ondan sonra Acun abi beatbox yapacağım. Bu gördüğüm en kötü esprilerden biri. Teşekkürler yani. Ondan sonra Melisa için sağ olun. Güzel şeyler yazmışsınız. Abi kız erkek karışık iki kişilik takım kurun. Futbol basketbol turnuvası yapın, eğlenelim. Bunu tam anlamadım. Yaptık zaten, şeyler yapıyoruz. Ondan sonra takımlar karışacak mı? Evet, oradan başlayalım. Takımlar karışacak arkadaşlar. Takımların karışmasının sebebi de şu. Eşit olduğunu düşünmüyoruz takımların. O yüzden de karıştıracağız. Çünkü yani şu anda gönüllerin oyun kazanması bizim için uzun vade için hani çok böyle takımlar dengelendi anlamını taşımıyor. Can havliyle çocuklar şu anda hayat mücadelesi veriyorlar. Bu takımların tam anlamıyla denk olması lazım ki biz de ağız tadıyla bir Survivor seyredelim. Bir de bireysel hakları yemiş olmayız. Yani öyle olursa bireysel olarak yarışmacılar, yani senin yanına mesela zayıf bir takıma koyup da seni 3 yarışmacıyla orada koyarsam sen de ondan sonra oyunları kaybedip güçten düşebilirsin. Bu da senin için büyük dezavantaj olabilir. O yüzden takımların karışması lazım. Karışacak. Onu da söyleyeyim size. Cuma akşamı, bu cuma akşamı değil. Sakın beklemeyin. Bu cuma akşamı değil, değil mi? Öbür cuma akşamı mıydı yayına? Yani birleşmeden sonra takımları karıştıracağız. Evet, üzücü bir olay şu var bu arada. Yani geçen oyunda evvelsi gün çok üzüldük. Ersin tamamen köpeğine şu anda konsantre ve köpeğiyle ilgili açıkçası sürekli konuşmaya başladı. Ve iletişim oyununda da sürekli olarak köpeğinden bahsediyor. Onu Seyredeceksiniz. İletişim oyunda değil. Açık arttırma oyunda. Değil mi? Bu akşamki yayında. Şimdi onu seyrettim. Yayın bandını seyrettim de çok üzüldük gerçekten. Yani oyuna çıkarken sürekli mes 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 diye çıkıyor. Yani özlemi çok artmış. Köpeği de biliyorsunuz öldü. Yani ve köpeğin öldüğünde Ersin'e söyleyemiyoruz. Böyle bir çıkmazdayız aslında. O işi nasıl yapacağız bilmiyorum. Yani garip bir durum. Bu akşam yayını seyredenler üzülecek. Evet, köpeği arkadaşına bırakıyor. Arkadaşındayken köpeği ölüyor. Biz de Ersin'e söyleyemedik. Şimdi vallahi kötü bir durum. Ya oyunu seyrederken üzüleceksiniz yani. Sürekli mes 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 diyor. Her oyuna çıkarken mes, her oyuna çıkarken mes. Cemal DJ olacak mı? Yani Cemal DJ olacak mı? Bu DJ'lik olayı televizyonda o kadar yansımıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Cemal iyi bir DJ olabilir de televizyonda onun DJ'liği çok yansır mı bilmiyorum. Onu bir düşünelim ama madem sizden öyle bir istek geliyorsa. Fenerbahçe ne olacak? İyi olacak inşallah. Hani her zaman Fenerbahçe için buradayız. Vallahi başka Acun Bey, Barış hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani şimdi şöyle anlatayım size. Bence bütün yarışmacılar gerçek anlamda Survivor'ı fazlasıyla yaşıyor. Ve şampiyonluk adayları tabii ki şöyle görebiliyoruz. Oylamada öne çıkan arkadaşlar var. O arkadaşların şampiyonluk adayı olduğu gerçek. Bu arkadaşların arasından kim olacak? Geriden biri gelecek mi? Bunun hepsini bence birleşmeden sonraki oluşumda göreceğiz. Yani neden? Çünkü birleşmeden sonra bambaşka bir döneme gireceğiz. Çok eskiden hatırlarsınız, ben birkaç yerde örnek verdim ama mesela Hilmi Cem'i hatırlayanlar bilir. Survivor yarısına kadar Hilmi Cem diye biri yoktu. Ogeday yarısına kadar hiç yoktu. Yani belli isimler böyle arkalardan inanılmaz geldiler ve kazandılar. O yüzden hani ben şu anda büyük bir maraton gibi görüyorum bunu. Adını sen söyle. O şeyde bu yarışta da abi size Yasin şampiyon adayı olur mu? Bence şu anda şampiyon adayı çok var gerçekten. Yani çok isim saymak istemiyorum ama şampiyonluk adayı olarak 5-6 isim sayabiliriz diye düşünüyorum. Siz öyle düşünmüyor musunuz? Yani başka dur bakayım. Of, yağıyor ya. Hayatım sağ ol, teşekkürler kardeşim. Şimdi övgüleri okumayayım, ayıp olur. Sağ olun ama çok teşekkürler. Sercan'ın Nisa Sercan konusuyla ilgili de şöyle söyleyelim aslında. Hani biz bu konularda hani sizinle beraber ekranda seyrediyoruz. Ve hani Sercan'ın Nisa'ya karşı bir ilgisinin olduğunu görebiliyoruz ama hani Nisa'dan Sercan'a karşı bir ilgi var mıdır yok mudur? Bunu daha göremedik. O yüzden hani bu konu aslında sizinle beraber benim de seyrettiğim bir konu. Yani sonuçta çok nadir denk geldiklerinde bir şeyler görülüyor şu anda. Ama hani bununla ilgili ben de çok yorum yapmak istemiyorum açıkçası. Valla Cevap verir misiniz? Neden SMS'ler kapatıldı ya? Yani SMS'ler niye kapatıldı? Kapatılmadı. Acaba Azerbaycan için söylüyorsanız onu da canlı yayında söyledim ama kısaca onu da anlatayım. Arkadaşlar Azerbaycan'da eğer SMS açsaydık şöyle bir durum olurdu. Azeri kardeşlerimiz devamlı Perviz'e oy atacağı için Perviz de şampiyon olurdu. Düz mantık. Yani biz de böyle hani bu aslında çok basit bir mantık. Yani dünyada şu anda herhalde en rahat para kazanabilmenin yolu bizim için Azerbaycan'a SMS açıp oradan SMS toplamak olabilirdi. Fakat hayatımız boyunca adaletten taviz vermedik ve vermeyeceğiz de. Bu adil olmayacaktı. Bütün Azeriler Perviz'e oy verecekti. Ondan sonra da kalkıp Perviz şampiyon olacaktı. Danla Bilic bir şey yazmış.
Can mesela.
Can mesela. Şampiyonluk adaylarını mı sayarken yazdı?
Aycan.
Onu tam anlamadım. Şampiyonluk adayları olarak yazdıysa evet olabilir. Şampiyonluk adayları 5-6 tane var diye düşünüyorum ben. Yani şimdi bir yorum yapmamı istiyorsanız açıkçası Nisa'nın Survivor şartlarına dönmesi lazım eğer ilerlemek istiyorsa. Yani şu anda sürekli olarak zorlanıyor, gidiyor, geliyor. Hani o tavırlarıyla işi kolay değil. Can yine bir dönem yaşadı biliyorsunuz. Şimdi daha iyi durumda. Moral desteğini de aldı. Yani o da iyi geldi. Onun da şansı var. Onun dışında tabii ki Barış'ın şansı var, Aycan'ın şansı var, kadın şampiyon olabilir. Şimdi Elif'i sonuncu gördünüz oylamada. Bence Elif'in de şansı var. Yani yarışmacıların Berkan'ın şansı var. Şimdi Berkan yok ortada, Elif yok. Öbür tarafta Barış iyi bir performans veriyor. Yani çok adayımız var diye düşünüyorum ben. Ben de vallahi hani en komiği ne biliyor musunuz? Orada da top sizde. Yani siz şampiyonu belirliyorsunuz. Ben size sormam lazım aslında. Hani siz bana soruyorsunuz ya. Sizce kim şampiyon olur diye. Danla ile ortak yayın istiyoruz. Teşekkürler. Yani olur inşallah. Yani aslında bir oyun oynayacağız. Orada Danla Hanım'ı tahmin ediyorum yine rahatsız edeceğiz. Çünkü arkadaşıma sor beni diye bir oyun oynayacağız, tamam mı? Oyun şöyle. Geçmişte oynuyorduk annenize sorun diye, annenize sorduk diye hatırlarsanız. En yakın arkadaşlarına soracağız şimdi yarışmacıların. Sorular hazır. Bir iki gün içerisinde onları arayacağız, soracağız. En yakın arkadaşı kimi daha iyi tanışıyorsa arkadaşıyla o kazanacak yarışmayı. Çok eğlenceli bir yarışma olacak. Final ne zaman nerede olacak? Bu soruyu ben de <laughs> merak ediyorum. Final nerede olacak? Valla final gönül ister ki Türkiye'de olsun ama dönemezsek, hani şu anda biliyorsunuz uçuş yok arkadaşlar. Yani biz de buradayız. O yüzden şey yapamıyoruz. Gökhan yayındaymış. Gökhan'ı yayına al abi. Evet.
Tamam, geleceğim bir dakika.
Gökhan Özdemir. Gir abi Gökhan'la.
<laughs> Gökhan. <laughs> Tam anlamıyla karantinadasın ha şu anda.
Abi evet, kapattık eve kendimizi. Sadece yayından yayına gidiyoruz.
Melisa bak Gökhan var burada, Gökhan. Bak karantinada.
Melisa! Abi nasılsınız?
Evet. Nasılsın?
İyiyiz abi, çok şükür işte İstanbul'da herkes evlerine kapandı. Biz sadece işte yayınlara gidip geliyoruz. Sosyal mesafemizi fazlasıyla koruyoruz. Her şeyi bütün...
Evet, <laughs> yine dersini çalışmış ya. Aferin.
Biraz kilo aldık. Biraz kilo aldık. 4-5 kilo aldım abi.
Ne oldu?
Türkiye'de karantinada herkes yemek yapmayı öğrendi abi. Herkes kilo almaya başladı.
Öyle mi?
Evet ben 4-5
Yok yok, ben kilonu iyi, ben bakıyorum şu anda. Fena değilsin.
Teşekkürler abi.
Yayına çıkıyorsun ya şimdi, ne kilo vermişsin sen biliyor musun? <laughs> Bu işler öyledir.
Vallahi veremedik abi, aldık, çok yiyoruz.
Bazen televizyonda görüyorsun kendini.
Veganlık da bitti.
Ben yani bir bak o kadar yememe rağmen bir limiti niye geçmiyorum biliyor musun? Yani kilom var zaten de. Yani yayında görüyorsun kendini, ondan sonra gazı mecburen kesiyorsun. Sen de öyle olmuşsundur. Bir süzülmüşsün.
Veganlık bitti abi. Biraz aldık.
Ya vegan bak bir şey söyleyeceğim size. Dünyada görebileceğiniz en sahtekar vegan şu anda karşınızda. Milleti veganla aşılayıp alıştırdı, alıştırdı, alıştırdı.
Evet abi.
Kendisi beyefendi bir gün ekmek arası Adana dürüm yerken yakalandı. Öyle söyleyeyim size. Yani abi bir yerde bozacaktım dedi.
Yok abi.
Sana inananlar ne oldu onu söyle.
Lahmacun arası.
Sana inananlar ne oldu?
Efendim?
Sana inananlar ne oldu?
Bana inananlar. Abi devam ediyoruz. Yani arası haftada bir gün vegan.
Ya ben 10 saniye rica edeceğim. Şu demin takıldı ya. Beni öbür tarafa takıldı. Ben Gökhan'cığım 2 dakika bağlanacağız sana.
Tamam abi.
Yani kusura bakma. Şu herkesten özür diliyorum. Şu anda sesler problem var. Öbür tarafa geçmem. Buradan hocam savaş falan da orada devrede. Dur şu 2 saniye. Dur Gökhan'a bağlanalım. Ondan sonra şey yaparız ya. Şu anda çok iyi bağlantı olacak biliyor musun? Gökhan!
Efendim abi.
Ne yapıyorsun?
İyi abi, oturuyoruz işte.
Ayak tenisi falan konuştuk da bozulmadın değil mi oralara?
Yok abi estağfurullah. Ben sana hiçbir zaman bozulmam.
Teşekkür ederim. Yayınlarda çok iyisin bu arada. Böyle Instagram'da şeyde, Twitter'da falan da güzel yorumlar okudum seninle ilgili.
Çok sağ ol abi.
Sen bir şey söylemişsin dün. Bak Gökhan ne güzel söyledi falan. Ertesi gün falan konuşuyorlar ha.
Abi elimizden geldiği kadar işte doğru yorumlamaya çalışıyoruz.
Ama sen zaten yarışmacıları tek tek aldığın için, seçtiğin için o konuda başarılısın zaten.
Evet abi. Gönüllüler yarışmacılarıyla işte Türkiye.
Abi soru mu cevaplayacaksın, sohbet mi edeceksin diye birisi fırçayı bastı bana şu anda. Ama soru cevaplıyorum şu anda. İkisini de yapacağım kardeşim. Abi gönüllüler kazanıyor, çok mutlu oluyoruz. Perviz All Star. Yani o işler olabilir arkadaşlar. Şimdi gelecekle ilgili çok konuşmayalım ama Perviz seviyoruz. 70 yaşında annem 24 saat TV8 seyrediyor. Sağ olsun, annenizin ellerinden öpüyoruz. Korona oraya geldi mi? Yani uzaklarda var ama burada yok. Ben şu an hızlı bir şekilde okuyabiliyorum. Bak güzel oldu. Bir ritim yakaladım. İyi bari akıyor bu sefer. Sen anlat biraz. Senin görüşün nasıl? Nasıl gidiyor bu sene?
Abi yani muhteşem gidiyor bir kere Survivor. Yani herkes Türkiye'de inanılmaz bir hem sosyal medyada bir trafik var hem zaten reytinglerden de göreceğimiz üzere Survivor bu sene bence geri kalan senelerden daha çok kana karıştı. Tabii biraz burada insanların karantinada olmasıyla alakalı bir durum var. O yüzden herkes evinde ve sizi takip ediyoruz abi.
Peki ben şimdi hızlı hızlı soruları cevaplayacağım. Arada sana sorarım. 2 dakika sonra da başka bağlantı yapalım.
Tamam abi.
Zaten evet, bağlantıda ses sorunu var diyor. Var mı abi arkadaşlar? Wi-Fi'ye bağlandım ama arkadaşlar var mı ses sorunu? Bir bakın. Şu anda varsa var mı ses sorunu?
Ben seni gayet duyuyorum abi. Ben gayet duyuyorum seni.
Tamam o zaman gayet güzel görünüyor. Tamam. Abi bugün kim kazandı? Hak eden kazandı. Hak eden kazandı. Ya bugün değil mi oyun? Abi
<laughs>
efsane oyun var bugün ya. Efsane. Efsane oyun var. Bak bir şey söyleyeyim mi? Buradan Survivor sevenlere sesleniyorum. Bugünkü oyunun finaline kadar böyle seyredin diyorum. Garip şeyler olacak. Bana güvenin yani. Ya, gerçekten değişik şeyler olacak. Zico gelir mi Acun abi? Bence gelmez. <laughs> Arada sorulara bak sen ya. Başka abi şimdi öyle şeyler oluyor ki şimdi sizden de soru istiyoruz. Elenenler nerede kalıyor? Evler var burada. Evlerde kalıyorlar. Bizim için bitti. Hayırlı olsun. Bir şey biter öbürü başlar kardeşim. Mert nasıl? Gayet iyi. Mert'i severiz. Elenenler Türkiye'ye gönderiliyor mu? Hayır, gönderilmiyor. Çünkü uçuşlar yok. Dominik'e giriş ya da çıkış yok arkadaşlar. O yüzden biz Dominik'teyiz şu anda. Perviz'in gitmesine çok üzüldünüz. Evet. O, haklısınız. Bence de üzücü. Arkada çekiç sesi var diyor. Çekiç sesi senden mi geliyor oğlum? Buradan mı geliyor çekiç sesi?
Abi. Nereden geliyor?
Arkada evet, durdurmuş Aydın. Aydın durdurdun mu? Tamam, doğru çekiç. <laughs> Ya muazzamsınız ya. Çekiç sesi var hakikaten. İnşaat var burada.
<laughs>
Millet arka tarafta şurada inşaat var.
Fenerbahçe başkanlığı düşünüyor musun? Başkanımız var. Çok mutluyuz, memnunuz. All Star ne zaman o daha belli değil. Onunla ilgili konuşmadık. Kayıtlar alıp ne hızla ulaştırıyorsunuz? Arkadaşlar 1,5 gün, 2 gün geriden geliyoruz biz. 2 gün geriden bir şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz. Dur bakayım, hızlı bir şekilde cevaplamaya çalışayım. Ama aynı soruda olmasın şimdi. Soruyu duyuyorsanız aynı soruyu da sormayın. Hani Barış Kalp mesela. Bu soru değil. Ondan sonra Yunus Emre yorumlarınız nedir? Yunus Emre yani atışları düzeltirse zirveye oynar. Düzeltemezse de 3 hafta içerisinde zorlanabilir diyorum. Onun dışında merhabalar Şükrü abi. Şükrü abi çok iyiydi ya. <laughs> Sen Şükrü abi gördün mü?
<laughs> Görmem mi abi?
İnanılmazdı ya. Ya Şükrü abi hala şoktayım ya.
Şükrü abi bugün şey oldu ya. Trend oldu Türkiye'de.
TT.
Herkes onu paylaşıyor.
Şükrü abi de TT oldu. Evet, onu yarışmacılara söyleyeceğim ya. TT oldu değil mi?
Evet, evet.
Bayağı 11.
Evet abi.
falan oldu TT. Gördüm gördüm.
Şükrü abi.
Şükrü abi de TT oldu. Nasıl bir birleşme partisi olacak diye soruyorlar.
Ha,
Büyük bir sürprizimiz var Birleşme Partisi'nde. Onu söyleyeyim size. Yarışmacılar bilmiyor. Burada söylesem bir şey olmaz değil mi abi? Ha? Onu söylemiyor. O da sürpriz mi olsun? Tarık tarafına. Söyleyeyim mi? Söylemiyor mu? Neyse. Yarışmacılar nasıl olsa bilmeyecek. Yani şöyle bir şey yapacağız. Bunu söyleyeyim mi?
verebilirsin abi.
Söyleyeyim mi? Yani, ufak bir yani Tarık, yani şöyle bir şey yapacağız.
Ufak bir ipucu bence.
O zaman çok güzel olacak. Bunu söyleyeceğim. Ben dayanamıyorum abi. Dayanamayacağım Gökhan.
Tamam abi.
Ondan sonra söyleyip seni de yolluyorum zaten.
Tamam abi.
Seni karantinanla baş başa bırakıyorum. Sistemi söylüyorum sana. Tarık Sezer Orkestrası. Tarık Sezer Orkestrası. Yarışmada buraya gelemiyorlar ya.
Bak. Evet.
Evinden çaldıracağız.
Wow.
Bütün enstrüman çalan arkadaşlarımız kendi evlerinden çalacak.
Onlar oradan. Evet.
Kendi evlerinden çalacak. Bütün enstrümanları düşün. Onların hepsi çalacak. Müzik Domini'ye öyle gelecek.
Muhteşem abi. Vallahi süper. Yani evet, yeterince güzel bir sürpriz.
Yakışır değil mi bize? Ya düşünsene, Tarık salonda, Cengiz salonda bateri çalıyor sırada. Cengiz'in komşularına buradan sesleniyorum. Cengiz'i idare edin, partimiz var. Aman gözünüzü seveyim. <laughs> Çünkü Cengiz salonda bateri çalacak abi. Muhteşem bir görüntü olacak.
Evet. Bence de güzel olacak abi.
Ve hani dünya yarışma tarihinde bir ilki yapacağız. Gökhan'cığım seni öpüyorum.
Abi bu arada 11 yıldır ilk defa 3 haftadan fazla ayrı kaldık.
Var mı isteğin?
Yani vallahi çok özledim sizi ya.
Bak doğru söylüyorsun. Ya, sen 3 haftadan fazla razı ol da şu anda.
Herkes çok.
Ya ben hayatımda Türkiye, İstanbul dışında yaklaşık tahmin ediyorum 10 yılı geçmiştir.
Efendim?
Bir yerde bu kadar uzun kalmamış olabilirim yani.
Yani bir de yani evet tek lokasyonda bu kadar kalmak. Yani o Dominik'teyken de çünkü Amerika'ya falan hani 2-3 günlüğüne gidip geliyordun.
Aynen aynen.
Evet.
Yani hayır, burada en azından ama yani Ben belki biraz da bizim için iyi oldu.
İnşallah.
Yani insanın aslında kendisini böyle dinlendirmesi de gerekiyor.
Evet abi.
Balıklar bile dinlenmiş ya. Her yerde balıklar coşmuş biliyorsun.
<laughs> Doğru. Evet abi.
Pandalar çiftleşmiş, balıklar coşmuş. <laughs> Yani şu anda
Hava kirliliği bile azaldı bütün dünyada.
evet, ekolojik sistem şu anda geri gelmiş Gökhan.
Evet, evet abi.
Her şey iyi bakacaksın, iyi tarafından bakacaksın.
Kesinlikle.
Ekolojik sistem iyi tarafından.
Katılıyorum abi. Çok özledim sizi.
Ben de.
İnşallah.
Ya Gökhan, seni nasıl yolluyorum da kapatmadan gidiyorum? Sen biliyor musun bu sistemi? Sen bilirsin. Sen çıkman lazım. Çıksan Gökhan şuradan.
Ben çıkıyorum abi. Kendinize görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz Gökhan'cığım. Gökhan'a çok teşekkür ediyoruz. Evet. Yarışmacıların dişleri niye beyaz? Arkadaşlar diş fırçası falan yok yarışmacılarda. Dişi beyazsa o bizim suçumuz değil. Yani Birleşme Partisi hangi gün olacak onu anlatıyorum. Size Birleşme Partisi'nin sistemini anlatıyorum o zaman. Evet, yanlışsam düzeltin. Cuma yayın için söylüyorum, tamam mı? Partiyi zaten çekmemize bir iki gün var da. Birleşme Partisi'nde işte Murat'la beraber cumartesi günü yayında büyük bir derbi var. Öncelikle yarışmacılarla büyük bir derbi var. Cuma günü araba oyunu var. Yayın. Cuma günü araba oyunu var. Cumartesi günü yarışmacılarla oynayacağımız tarihi derbi artı anlat bakalım ve artı tartı yarışması var. Tartı yarışmasını şöyle yaptık. Onu da anlatayım. Yarışmacı çıkacak. İki takımdan birer yarışmacı onun kilosunu tahmin edecek. Kazanan puan alacak. İki takım da her çıkan yarışmacıyı tahmin etmeye çalışacak. Onun dışında en çok kilo veren, bu arada Gökhan iddia girmiş. Gökhan sevgili bizim Hakan'la iddia girmişler. Hangisi daha çok verdi diye. Cemal Can mı? Öbürü kimdi? Yasin mi diye. O ikisinden birisi de en çok kilo verene ilerideki ödüllerden birinde çift katı yeme şansı vereceğiz. En çok kilo veren ya kazanacağı herhangi bir ödülü iki katı yiyebilecek. Pazar günü şarkı yarışmamız var. Ondan sonra pazartesi akşamı galiba konsey var değil mi? Pazartesi akşamı da konsey var. Konsey derken takım değişikliği konseyi var. Sorular oku diyor. Edit Foto Oksu. Ama yani soruya cevap veriyorduk zaten. Bir yandan nasıl okuyayım? Hızlı mı okuyayım? Onu da yapayım. Türkiye Yunanistan gibi mi olacak takım değişikliği? Güzel bir soru. Ya bir sürprizimiz var orada. Sevgili Burcu, bizi özledin mi? Bu soruyu alıyorum ve misliyle geri veriyorum. Gayet özledim Burcu. En kısa zamanda görüşelim. Hani gel diyemiyorum. Geleyim diyemiyorum. Abi lütfen benimle konuş. 007 Amir. Tamam kardeşim. Sercan neden özür dilemedi?
Sercan özür dileme derken bir özür diledi de Burcu Esmersoy'u özledik. Yani Sercan niye özür dilemedi falan bunlar sizin takdiriniz arkadaşlar. Oralara ben yani çok müdahale olmuyorum yani. İnsanlara zorla özür diletecek halim yok zaten. Öyle düşünün. Jüriler kim dediğim o sesle şu an onu konuşmayalım. Sercan neden çok diyorsunuz? Bu çok anlamsız bir soru. Sercan'ı falan tuttum yok. Ben bütün yarışmacılarımı seviyorum arkadaşlar. Hani burada böyle bir ayrımımız yok. Çok araba ver patron sevgili Demet. <laughs> Ya Demet teşekkür ederim. 2 araba vereceğim ya. 2 araba vereceğim. İleride ama başka ödül de vereceğim. Hani 2 araba nasıl çok araba vereceğim? 2 araba işte. 2 araba da yalnız arabayı akşam göreceksiniz. Akşam mı? Ya pardon, cuma günü. Cuma günü arabayı göreceksiniz. Araba yanıyor bu arada. Yani SUV vereceğiz yani. Bu arada evet. Bu arada iki konu daha var. Onu söylemem lazım. Cemal 1 milyon oldu diyorsunuz. Cemal 1,5 da olur. 2 de olur. Cemal Can'ı tatlı buluyor musunuz? Vallahi arkadaşlar ben bütün yarışmacılarımı seviyorum. Sevdiğimiz yarışmacıları aldık. Hepinize kolay gelsin. Burada follower'ın fazlaysa seni öne mi alıyorlar abi şeyde? Burcu baksana istediği gibi yazıyor bana şu anda. Galiba öyle. Ben de Arda'ya bağlandığımda yazdığım hepsini okuyorlardı. Burcucuğum görüşmek üzere en kısa zamanda inşallah. Öpüyoruz seni. Ondan sonra ya Perviz Azeri diye elendi falan filan bunları geçelim arkadaşlar. Bu zamana kadar da geldi ona bakarsanız. Yani gelince Azeri diye geldi olmuyor, elenince Azeri diye mi elendi oluyor diye bir tersten geleyim. Futbolda kim şampiyon olur? Ben ligi unuttum sıralamayı falan. Biz de kopmuştuk daha önceden. Ondan sonra arkadaşlar söylüyor Yasemin bir şey yazmış. Yasemin bir daha yaz bakayım. Yasemin kızım Yasemin bana bir şey yazmış. Onu görmemişim o arada. Bir daha yazarsa Yasemin'i yayına al. Dur Yasemin'i yayına alayım. Al Yasemin'i yayına bakayım. Ben buradan Yasemin bulur muyuz? Bas bakayım. Aa, sevgili Eylem'den. O ne güzel ya. Bütün sevdiklerimiz yağmaya başladı. Eylem buradan özlemiş bizi. Sağ ol Özlemciğim. Biz şimdi Yasemin'i bir yayına almaya çalışacağız. Ha Yasemin bulacağız. Özledim seni. Şunu, Yasemin yayına girsene. Neyse. Artık boş ver. Şuradan bir view yapsak bulur muyuz? Ben yayında mıyım bilmiyorum. Burada evet. Sen ekran karardı mı? Aç abi bizi aç. Aç. Biz şu anda kilitlendik galiba.
Geldi mi?
Geldi mi? Buradan sen biz bir bu. Evet. Dur abi dur. Bu yine yayın işi bizi kilitledi biliyor musun? Yasemin özledim seni de kaldım ben. Siz öyle mi? Sizde akıyor mu?
En güzel yerde kaldım. Sevgili Yasemin, baban uzaklarda olabilir ama kalbi ve gönlü orada şu anda. Ve seni çok özledim. Gerçi dün canlı bağlantı yaptık. <clears throat> Bugün de inşallah yaparız. Ama burada senin yazının şu anda karşımda durması, özledim seni yazıyor olması benim için nasıl bir mutluluk anlatamam. Ekran dondu. Bak şuradan görsen inanamazsın. Bak siz de akıyor mu?
Şu an
Bende dondu işte. Bendeki ekranı görseniz Yasemin Ilıcalı özledim seni. Tamam, bu yine kilitlendi biliyorsun. Biz arkadaşlar bu arada yani şu anlıkta 200 bin civarındayız. O yüzden de herhalde taşımıyor değil mi? Öyle bir sıkıntımız da var.
kasıyor.
Instagram'a biraz ağır geldik. Kusura bakmayın orada. Ama bir daha açıp kapamak lazım.
Şu an kastı çünkü.
Mecburen mi? Evet, şey doldu. Bence evet. Tek istekler doldu. 30 saniye sonra.